Merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Kendinizden bahsedebilir misiniz bize birazcık?
Tabii ismim Kamil Yüksel. Profen Grup bünyesinde Profen Savunma Teknolojileri AŞ'nin genel müdürü olarak görev yapıyorum.
Peki katıldığınız bu organizasyonumuz hakkındaki düşüncelerinizi kısa bir şekilde bahsedebilir misiniz?
Tabii Satcom Vision 2018 ilk olması ve Profen Grup olarak bizim ana sponsorluğunu icra etmemiz sebebiyle oldukça önemli. Biz bu aktivitenin, bu etkinliğin Türkiye'de yerli ve milli olan ana sponsorlar ve katılımcılar tarafından yapılmasından oldukça memnunuz. Bunun sebebi özellikle uydu iletişimi ve uzay teknolojileri konusunda dünyada meydana gelen gelişmeleri takip edebilmek için hep birlikte bütün sektör olarak ya yurt dışına ya da yurt dışındaki bazı öncü firmaların önderliğinde gerçekleştirilen aktivitelere katılmak zorunda kalıyoruz. Bu aktiviteyle birlikte Türkiye'de kendi odağımızda, kendi piyasamızın, kendi endüstrimizin gerektirdiği şeyleri yurt dışındaki gelişmelerin Türkiye'ye aktarılması ve Türkiye'deki paydaşlarıyla paylaşılması açısından önemli buluyoruz ve devam etmesini, artarak katılımın devam etmesini umut ediyoruz.
Biz de umut ediyoruz ve teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.